Bugün pazar. Yağmur yağıyor maşallah maşallah. Barajların doluluk oranı iyi oldu bence. Yağmurda ıslanan Pars.
Ve sahibi.
Sahibi aslan parçaları.
Sahibisi benim. Sahibisi.
Orada da başkası var. Pars'ın eşi. Diğerleri de içeriye saklandı. Bu Şirin. Prenses Şirin. Şirin kızım. Bu da Leyla Sultan. Leyla. Kızım. Dışarıda yağmur çok diye içeriye saklandılar. Hava akşam olunca çakal kovalamaya gidiyorlar hepsi bir. Ballı özlem pazar günü. Yağmurun yağması insanı neşelendiriyor.
Azrail'im bu canımı al bu gece al.